Tüzün. Buyurun Sayın Tüzün. Süreniz 5 dakikadır.
Biz de sizi. Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, görüşülmekte olan 68 sıra sayılı tasarının 15. maddesinde verdiğimiz önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, ben aynı zamanda Milli Savunma Komisyonu üyesiyim. Ne yazık ki komisyonumuzun görev alanına giren çok sayıda maddeyi barındıran bu tasarı komisyonumuzda görüşülmedi. Halbuki komisyonumuzda uzmanlarımızla birlikte bu tasarıyı tartışmış ve görüşmüş olsaydık çok daha sağlıklı bir kanun ortaya çıkarmış olurduk. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, özellikle Meclis Başkanlık Divanı'nın, partilerimizin grup başkan vekillerinin bu tür kanunların çıkması noktasında komisyonları, alt komisyonları, ihtisas komisyonları yok sayarak direkt plan ve bütçe komisyondan genel kurula getirilmesi hem komisyona hem de genel kurula, meclise yapılacak en büyük saygısızlıktır. Bu kanunda 40'ın üzerinde madde var. Bir torba kanunu olarak gündeme geliyor. Torba kanunu yetmiyor. 40 ayrı farklı konuda bir de temel kanun olarak koyuyorsunuz. Maddeler hakkında konuşma şansımız yok. Grupların konuşma şansı yok. Milletvekilleri olarak şahsi konuşma şansımız yok. Buraya gelen sağ olsun hükümet adına gelen bakanlarımız verilen her önergeye sabit bir şekilde komisyonla birlikte ret oyunu kullanıyorlar. Ama önergenin içerisinde ne var ne yok doğrusu onlar da bilmiyorlar. Yasama olarak yürütmeye, yani Bakanlar Kurulu'na bu kadar yetkiyi verdiğimiz müddetçe bu genel kurulun ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkilerini her zaman olduğu gibi bu hükümet ve bu bakanlar da gasp edecektir. Bu doğru bir gidiş değildir. Bu genel kurulu, Yüce Meclisi yok sayarak oldu bittiye getireceğimiz kanunların torba kanunu olarak ve en önemlisi temel kanun olarak Yüce Meclis'e gelmesi bütün milletvekillerine yapılan en büyük saygısızlıktır. Değerli arkadaşlarım, evet bu tasarıda ne var? Bu tasarıda uzman erbaşlarımızın 2 yıl süreyle görev yaptıklarında görevlerinden ayrılıyor, kamu kurum kuruluşlarına ve belediyelere geçiş hakkı vardı. Ne yaptınız şimdi? Bu 2 yıllık hakkı 7 yıla çıkarıyorsunuz. Bu doğru mu arkadaşlar? Bu doğru mu? Yani 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl süreyle görev yapan arkadaşların haklarını gasp ediyorsunuz. Bu doğru mu? Bu vatan uğruna, bayrağımız uğruna Doğu ve Güneydoğu'da bu görevi yapan arkadaşlarımız sıkılmışlıklarından, ekonomik sorunlarından, özlük haklarından mahrum bırakılarak 2 yıl, 3 yıl süreyle görev yapıp 7 yıla çıkarmanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Bu konuda Milli Savunma Komisyonu üyesi olarak çok sayıda uzman erbaşımızdan mail geldi, mektup geldi. Bir tanesini kısaca paylaşmak istiyorum. Bir uzman çavuşumuz diyor ki, ben 40 yaşında uzman erbaşım. Az önceki konuşan milletvekili Hatip arkadaşa da örnek olsun. Bunları yok sayarak, görmemezlikten gelerek orada görev yapan arkadaşlarımıza bu şekilde üslup kullananlara bu uzman erbaşımızın yazdığı maili sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben 40 yaşında uzman erbaşım. 6 sene Şırnak Cizre'de görev yaptım. Ama çoğu zaman üst bölgelerinde, yani sınırda, Hakkari'nin karakollarında görevlerde bulundum. O kadar çok göreve gidip evimden uzak kalmışım ki izinde evime geldiğimde yeni yeni konuşmaya başlayan çocuğumun beni tanımadı ve annesine sarılıp beni göstererek bu adam kim dedi. Ve ben oturup ağladım. Benim durumumda binlerce uzman çavuş erbaş var diyor. Değerli arkadaşlarım, bu ülkede uğruna, vatanımız ve bayrağımız uğruna bu kutsal görevi yapan arkadaşlara büyük haksızlık ediyoruz. Bunların özlük haklarını iyileştirmesi noktasında gerekli yetki ve desteği vermemiz gerekir. Aynı şekilde astsubaylarımıza bu haksızlığı yapıyoruz. Astsubaylarımızın özlük haklarında bir iyileştirme yaptık ama polis memurlarımız 9'un ikisinden dereceye başlatılırken astsubaylarımız hala 9'un birinden göreve başlatılıyor. Dolayısıyla bu haksızlıkların giderilmesi noktasındaki Cumhuriyet Halk Partisi olarak verdiğimiz önergelerin
Önerge.